Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, böyle rastgele bir vlog başlattım. Bakalım bugün <laughs> neler olacak. Şöyle ki e, ütüm vardı, ütümü yaptım. Ondan önce çamaşır attım, işte kahvaltımı yapmıştım, mutfağı toparladım falan. Sonrasında bir vlogu devam ettireyim dedim. Çünkü iki gündür gerçekten e, hem aşı oldum biliyorsunuz, e, bir, bir iki önceki videodan da. E, onun etkisi biraz oldu. Şöyle oldu, hani kötü bir etkisi olmadı aslında. Hani kolumda fazla değil, hiç oynatamıyorum. O yüzden de vlog çekemedim arkadaşlar. Ama e, kendimde de bir halsizlik vardı bir gün öncesinden. Biliyorsunuz kızımızın odasının geldiği gün zaten perişan oldum. Yani sevincimi yansıtamadım, yaşayamadım falan derken e, hala girip çıkıp odayı seviyorum şu an ve sizlere çekmek için sabırsızlıkla bekliyoruz. Eşimin müsait olduğu, evde olduğu bir günü ayarlamaya çalışıyorum. Onunla birlikte temizlemek istedik. Çünkü o, o şekilde istedi. Hani beraber temizleyelim, odasını birlikte hazırlayalım dedi. O yüzden e, denk gelmese de artık akşam bir gün birlikte temizleyeceğiz. O yüzden odayı şimdilik gösteremeyeceğim. E, İnşallah yarın ya da bir gün temizleriz zaten. Bu arada bugün e, evde kimse yok. E, kayınvalidemler, e, eltimler, genel olarak kimse yok. Evde tek başımayım. <laughs> Çok sıkıldım gerçekten ama birazdan annemler gelecek zaten. Ee, ben de e, ütümü yaptım işte. Bir çamaşır deterjan dolabımı bir temizleyip şöyle bir ne eksilmiş ne azalmış onların listesini çıkarmam lazım. Temizlik malzemelerinden. Ee, sonrasında size ben e, yeleği göstereceğim deyip göstermemişim. Tekrardan kusura bakmayın. Ee, şimdi ördüğüm yeleği size göstermek istiyorum. Şu anda da yeni bir sete başladım. Örmek istediğim o sete. Ee, Amigurumi'den e, set örüyorum arkadaşlar. İşte puset askısı, ondan sonra emzik askısı, e, uyku arkadaşı, ondan sonra uyku oyuncağı. E, iki tane ayrı şekilde örüyorum. Biri oyuncak şeklinde, biri battaniye şeklinde ve bir tane de çıngırak yapmak istiyorum. Şimdi e, aşama aşama başladım. En son bittiğine yakın sizlere de göstereceğim tabii ki. Evet, aşırı heyecanlıyız. Yani günler su gibi akıp gidiyor ve ben şu anda hani yirmi iki haftalık oldum. E, hızlı bir <laughs> şekilde ilerliyoruz. Bir şeyleri hala e, çabalıyoruz. Hani hemen halledelim, şöyle yapalım falan.
E, biliyorsunuz ki hani eşim şu an tek çalışıyor ve e, hepsine yetişmeye çalışıyor. Onun boş günlerinde inşallah yoğun olmadığı günlerde de e, bunları değerlendireceğiz. E, büyük ihtimalle e, yarın e, hem arkadaşlarımızla birlikte çıkacağız. Onlar çocuklarına çocuk odası almayı düşünüyorlar.
Çocuk da.
E, hem benden fikir de istedi arkadaşım. Birlikte çıkalım, hani beraber karar verelim dedi. Aklında birkaç tane oluşturmuş. Onlarla birlikte çıkacağız. E, sonrasında da e, ben bebeğime beşik, anne yanı beşiğinin e, şeyini yatağını almak istiyorum. Sanırım park yatak diye geçiyor onlar. Tam bilmiyorum, araştırıyorum şu anda. Yarın da o işimizi halledelim istiyorum. Hani yavaş yavaş. Çünkü e, odamızın yatağı her şeyi geldi bu arada. Öyle. E, şimdi yeleğimi göstereyim. Çok konuşmayalım. E, bugün bakalım <laughs> neler olacak. Birazdan da dediğim gibi deterjan dolabımı şöyle bir e, ayağa kaldırmam lazım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Böyle gördüğümde internette çok hoşuma gitti. Gerçekten şöyle e, ve yelek bu şekilde. İnşallah da güzel örmeye çalıştım. Sağlıklı giyer. Böyle iki karış kadar falan yok. Böyle yeni doğduğunda hani Nisan ayında Rabbim kısmet ederse Nisan ayı gibi gözüküyor doğumum. Hani tam o havalarda güzel olur, üstüne giydiririm diye düşündüm. Şu şekilde modeli. İşte şuraya bir tane düğme alınacak. Şu an düğme yerini de ayarladım. Bakalım ne zaman ipçiye gidersem bunu da halledeceğim inşallah. Sağlıklı giysin. Şuradaki ipini de içeriği gizlemeyi unutmuşum. Artık onu da düğmeyi diktiğim zaman bunu da gizlerim arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir yelek oldu. İnşallah sağlıklı da giyer. Bu rengi çok seviyorum dediğim gibi. Battaniye amigurumi setiyle de bu e, takım olsun istedim. E, o yüzden bu rengimi değerlendirdim. Zaten anneannemiz, babaannemiz bol bol örgü örüyorlar <laughs> şu anda renk renk. O yüzden onları da zaten en son size göstereceğim. Ee, şöyle güzel oldu bence ya. Şimdi e, kayınvalidem aradı. E, birlikte bir, bir yere gidip gelecekmişiz. Hem bana da yürüyüş olur, günlük yürüyüşümü de yapmış olurum. Onlara eşlik edeceğim. Sonra geldiğimizde de deterjan dolabını temizleriz artık. Evet arkadaşlar, yine günün tatlısıyla başlıyoruz. Şimdi e, bayağıdır yapmak istediğim aslında bir kurabiye vardı. Şunları takayım hemen bir saniye. E, bu mısır gevrekli kurabiye. E, gevreğini zaten aldım, görüyorsunuz. E, bayağı oldu alalı. Bir türlü yapamadım, fırsatım olmadı. E, üç tane yumurta, malzemelerimi öncelikle söyleyeyim. üç tane yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı un, bir tane kabartma tozu, bir pakette margarin e, girecek. En sonda e, un değil mısır nişastası ya da buğday nişastası da olabilir. Bu şekilde e, yoğuracağız inşallah. Güzel bir kıvam alacak.
En sonda e, çikolatam vardı şöyle Torku'nun. E, şurada falan. Bununla birlikte e, harmanlayacağım. En son size hepsini göstereceğim zaten nasıl olduğunu. Öncelikle şu e, hamurunu bir güzel yapalım. Sonrasında da kusura bakmayın <laughs> nefes nefese kalıyorum. Gerçekten e, dediğim gibi önce bunu çırpalım. Sonra zaten aşama aşama birlikte geçecek. Bu arada biz e, yürüyüşümüzü yaptık geldik. Biraz da onun e, böyle harareti var üstümde. Hemen de vakit kaybetmeden yapmak istiyorum akşam olmadan. Çünkü akşam da e, sobaya patates atalım dedik. E, aşağıda bir bahçemizde sobamız var. Onu da kullanıyoruz bu şekilde. Arada canımız istedi mi? Arkadaşlar biraz ortalığı dağıttık. Neden? Çünkü e, acele ettim ve dolaptan çıkarmadan yağımı e, çırpmaya <laughs> kalkıştım. O yüzden biraz beni zorladı ama hallettik. E, şimdi bir su bardağı unumu da koyacağım. Şöyle bir paket de kabartma tozumu ilave ediyorum. Bunu da şöyle bir çırpayım. Ondan sonra da elle yoğurmasını geçeceğim. Şimdi şöyle bir tane paketi boca edeceğim. Hani bu izlediğim tarifte de bu şekildeydi. Bir paketi tamamen boşaltacağım. Ama bundan sonrasını kontrollü ilerleyeceğim arkadaşlar. Yoğururken bu da zaten iki yüz gram ediyor. Bu şekilde başlıyorum şimdi. Kulak memesi kıvamına geldikten sonra üstüne biraz daha ilave edeceğim. Çok hafif sert olacak. Zaten en son size şeklini gösterirken de hamurun kıvamını gösteririm. Şimdi bunu ben bir yoğurayım. En son ne kadar paket gittiğini de size söyleyeceğim. Yağımın don olması benim işimi zorlaştırdı açıkçası. Keşke diyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, e, hamuru bayağı bir yoğurdum. O sırada kargom geldi. E, hamuru şöyle göstereyim size. Gerçekten sert bir hamur. Bayağı bir yordu beni. <laughs> Yoğurması gerçekten zormuş. Bir de ilk defa böyle nişastayla hani yaptığım için şöyle ben bunu buraya alacağım arkadaşlar. Zaten masam temiz. Bakın görüyorsunuz. Bayağı bir yordu beni.
Kargomu aldım bu arada. E, birlikte açacağız inşallah. E, ellerimi de yıkadım bu arada tekraren. Şimdi şeklini verelim. E, şöyle nasıl şekil versek? Bir yuvarlak, bir de şöyle e, ince uzun şekilde gördüm. Bu şekilde böyle yapalım. Arkadaşlar yani e, günler çok hızlı geçiyor dediğim gibi. Birkaç siparişim vardı kızımıza. İşte bez falan, ıslak mendil stoklamıştım. Geçen indirimde onlar da geldi. Arkadaşlar şöyle bir tepsimi hazırladım. yüz seksen derecede üstü biraz böyle pembeleşince çatlayasıya kadar pişecek. Daha sonra alacağım. Ben diğer tepsimi de yapayım. Sonrasında çikolatasına geçelim. Şimdi tepsim çıkmak üzere. Çok da güzel şöyle çatladılar. <laughs> Öyle söyleyeyim. Burada suyumu kaynattım. Şimdi şu şekilde eritme işlemini yapacağım. Ekmeğe sürülen çikolatamı koydum. Sıvı yağ katacağım ve yakmadan güzelce kıvam alacak. Şurada diğer tepsim var. Zaten e, az önce de gördüğünüz mısır gevreklerimi ufaladım. Robottan çekmeyin. Çok fazla un haline geliyor. Elinizle böyle az bir şey yapmanız yeterli. Şimdi burayı halledelim. Bakın arkadaşlar şöyle e, kendi haline değil biraz sıvı yağ ekliyoruz. Kıvamını alacak. Daha henüz almadı. Sonra hepsi soğuduktan sonra işlemimizi yapacağız. Evet arkadaşlar şöyle akşam <laughs> oldu bu arada, anca düzeltebildim ama size çekemedim ne yazık ki. Ee, şöyle baktım ne eksiğim var diyerekten sadece e, şey benim şampuanım bitmiş. Ee, şuraya ilave olacak. Onun haricinde bir eksiğimiz çok şükür yok. Ee, bir tane de şey almayı düşünüyorum. Ee, fırın temizleyici köpük olan var ya, Domol'un, onu alacağım. Başka da eksiğim yok dediğim gibi.
Bu da bitmek üzere. O yüzden ön tarafa koydum. Arkada devamı var zaten. Bunu da full doldurdum arkadaşlar. Şurada çok az bir şey kaldı. Bunu da ilk fırsatta büyüğü alınıp koyulacak. Yani yedeği yok. Şunun içi kaldı. O yüzden bingo alınacak. Başka da bir şey yok. Arkadaşlar şimdi aşağı indim çıktım bir e, aşağı sobayı yaktık kayınvalidemle. O şimdi başında patates soğanı attık. Allah'ım yani bir an önce yemek <laughs> istiyorum. Çok özlemişiz çünkü. Şöyle ki e, kurabiyelerim çıktı. Size göstereceğim hemen. E, diğer tepsime attım. O da çıksın. Ondan sonraki işlemlerini de artık büyük ihtimal yemekten sonra yapabileceğim. Bakalım. Artık pişerse hemen, yetişirse onu da yaparım. Böyle çok güzel. Yani kıyır kıyır oldular. Şurada bir tanesini <laughs> denedim. Ben her yaptığımda bu köşeyi bir bozuyorum. Emin olmak için. Şöyle de altları tam oldu. Üstleri de. Diğerini de attım. Şöyle göstereyim. Bu arada tadına baktım arkadaşlar. Çok güzel bir şey oldu. <laughs> Yani böyle bir şey yok. Yani yanında bir Nescafe bence mükemmel olacak. Ee, bunu yaptım şimdi. Bir tepsi daha yapacağım. Bayağı da hani çok fazla gider sanmıştım ama kaldı biraz daha. Yani zaten yarım paketini kullanmıştım bunun. Şimdi burada biraz donsun çikolatalarım. Alaçatılı e, fanusumu alacağım şöyle. Onu da Karaca'dan almıştım bu arada. Geçen bir takipçim sormuş. Çeyizimi almıştım. Daha iki yıl falan oluyor. Burada da çikolatam kaldı. İnşallah yeter. Yetmese ilave yaparım. Ama çok güzel. Yani yaptığınız emeğe değecek bir şey kurabiye. O yüzden tavsiye tavsiye ediyorum. Bu arada eşim de geldi arkadaşlar. Şimdi aşağı inelim. Sobanın yanında o patatesin kokusunu çekmeden yiyemeyeceğim. O yüzden aşağı ineceğiz. Ee, bu arada son tepsim çıkmak üzere. Onu bekliyorum. Ben dayanamadım. Kargoyu açtım arkadaşlar. Gerçekten ee, çok güzel. Hepsi sizlere tekrar göstermek istiyorum gerçekten. O zaman biz aşağı inelim. Sonra yukarı çıkınca devam ederiz.
Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Evet.
Ve e, Beyza Burak Şahin'den e, kargomuz geldi.
Evet arkadaşlar, kargomuz geldi ve ben bugün demiştim zaten size, açtım da. E, Zaten Beyza Burak Şahin kanalında YouTube kanalları var. Onları da takipçilerime bırakacağım aşağıdan. Onlara da abone olursanız seviniriz. E, bu arada onlar videolarında zaten ben görmüştüm e, yola çıkmadan, kargolamadan. Çok mutlu olmuştuk. Çok ince düşünmüş.
Ama eline gelince insanın daha başka oluyor arkadaşlar.
Evet. Aynen.
Çok güzel e, hediyeler almışlar bize.
Evet.
Şimdi gösterelim.
Çok teşekkür ederiz tekrardan da.
Çok çok teşekkür ederiz. E, farklı hani çok iyi insanlar.
Aynen.
Tekrar bahsetmek istiyorum. Çok çok iyi bir e, insanlıkları var. E, sohbetleri var.
İlk yıllar önce de evet.
Hani iyi ki tanıştık. İyi ki yıllar, e, iki sene oldu herhalde değil mi tanışalı?
Aynen.
İyi ki tanıştık. İyi ki sohbetimiz oldu öyle insanlarla. İyi ki, iyi ki insanlar var.
Evet.
İyi insanlar iyi ki var diyecektim.
Ailelerimiz büyüyor. Aynen.
Arkadaşlar çekimden de geldim. Ee, şu anda yemek yedik.
Yemek yedik. Aynen.
Ee, eşim pasta yapmış. Birazdan bir pastanın tadına bakacağız.
Evet, kurabiye.
Ve şimdi şeye geçelim. Hediyelerimizi e, bir alalım bakalım.
Aynen. Tekrar size göstereceğim. Şöyle, e, hoş geldin bebek çantası arkadaşlar. Unibaby'nin bir seti. Hemen size açıp içini göstermek istiyorum. Belki almak isteyenler olur. Hani e, çevresine hediye olarak kendine. Şöyle bir çantanın içinde geliyor arkadaşlar.
Set halinde her şey var içinde.
Evet. Şöyle bir tane e, bebek bakım örtüsü var.
Ne güzel çocuk koktu.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Çok güzel kokusuymuş Unibaby.
Şöyle koyayım ben.
Ee, biz slipi almıştık. Ee, ıslak mendil ve e, bez olarak ilk olarak. Ama Unibaby'yi de deneyeceğim. Bir tane ıslak mendil.
Evet.
Arkadaşlar e, şimdi tripodu koyduk size. Birlikte açalım diye.
Ve bugün makineyi tuta tuta bayağı <laughs> yoruldum arkadaşlar. Hiç de aklıma gelmedi tripod koymak.
Evet, elinde tutuyordun. Ee, yeni doğan saç ve vücut şampuanı köpük şeklinde bir tane.
Şöyle gösterelim.
Bunları tek tek gösteriyorum çünkü hani almak isteyen olur. Hani içinde ne olduğunu merak eden olur. Ee, Unibaby'nin aynı çamaşır deterjanı ama sıvı olanı, bu tek kullanımlık. Olmazsa bundan sonra bunu alırız.
Parfümsüz herhalde bu.
Evet, parfümsüz yazıyor.
Evet, üstünde de yazıyormuş.
Bir tane pişik kremi şu şekilde aynı Unibaby'nin.
Hop.
Bir tane de yüz ve vücut losyonu var arkadaşlar. Bu şekilde bir set yapmışlar. Gerçekten tüm yeni doğan olarak ihtiyaç ne duyuluyorsa hepsi burada var. Onları sen geri koyabilirsin bir tanem.
Tamam.
Sonrasında neler almışlar? Şöyle bir tane <laughs> çok ses çıkarıyor ama gerçekten çok tatlı. Çocukların dikkatini çekeceğini düşünüyorum. Ve Eymen Buğra'gile, yani Beyza'lara gittiğimiz zaman Eymen Buğra'nın oynadığı bir oyuncaktı. Aynısından bize de almışlar. Çok sonra şöyle bir tane daha oyuncak almışlar. Bunu ben de almak istiyordum. Renkli zincirler gene Beyza'da görmüştüm zaten. Böyle halka halkalar ve iç içe geçirip puset askısına da takabiliyorsunuz. Her yerde kullanabiliyorsunuz.
Sonra e, Oi'nin kaktüsünden almışlar. Bunun da yemek, e, mama, işte kaşığını falan setini almayı düşünüyordum. Ve gerçekten alsam bu rengini alırdım. Grisi falan da var. Çok mutlu oldum bunun içinde. Bu da bir diş kaşıyıcısı. Dediğim gibi çok ince düşünmüş Beyza. Gerçekten çok iyi bir anne zaten. Hani vloglarını izliyorsanız biliyorsunuzdur.
Yani e, eş olarak da tam e, anne babalar yani.
Evet, gerçekten tamamlıyorlar birbirlerini. Şöyle de bir tane ribana bandanamız var. Kızımın ilk tokaları.
O çok tatlı yeşilmiş ha.
Evet. En sevdiğimiz renklerden. Şöyle de bir sürü tokalar almış arkadaşlar. Renk renk böyle. Şunlar harika. Simli falan. Şöyle tekrar devam ediyorum. Gerçekten bitmiyor paket. <laughs> Şöyle diz altı çorapları.
Çok teşekkür ederiz bu arada.
Bunları da çok istiyordum ben. E, renklerini de temin edeceğim inşallah kıyafetlerine uygun. Siyahımız da oldu. Kelebek kanatlı. Sonrasında şöyle mini minicik <laughs> gerçekten çoraplarımız çok güzel.
Minik çoraplar. Çok şirin arkadaşlar.
Çok ufak ya. Nasıl giyecek ki? Şöyle bir tane de e, bu bu markayı ilk defa gördüm ama gerçekten güzel.
Şey, ben e, bebekte böyle bir şey gördüm.
Gördün mü?
Aynen. Herhalde oranı mı bilmiyorum.
Oyuncağı gerçekten gayet güzel. Böyle bir çıngırak daha almışlar. Ve bitmiyor dediğim gibi.
Ve bu takım da çok güzel arkadaşlar.
Ve böyle bir takım. Bu bize kargo ile geldiği için bayağı bir bantlamışlar. O yüzden böyle gözüküyor arkadaşlar dışı. Şimdi bunu da açalım.
Mecbur çünkü paketi çok şey e, zarif olduğu için bir açılırsa zaten bayağı bir yıpranır.
Aynen. Evet. Bakın şunun yeni tatlılığına.
Çok tatlı değil mi?
Tam yeni doğan. Bu şekilde yeni doğan bir tulum arkadaşlar. Gerçekten boydan çıt çıtları var. Çok hoşuma gitti ve çok kaliteli. Rengine de bayıldım.
Güzel.
Al babası. <laughs> Şöyle de yeni doğan bir önlük.
Hoppa.
Gerçekten avuç içi kadar ya. Bir tane ağız mendili. Böyle eldivenlerimiz oldu. Bir tane de şöyle beresi var arkadaşlar. Şapkası var. Çok ufak bu da. Bu şekildeydi kargomuz. Çok çok teşekkür ederiz tekrardan. Ben şunları koyayım.
Şöyle. Çok çok teşekkür ederiz. Buradan çok selamlarımızı e,
Evet, zaten konuştuk ama buradan da iletmek istiyorum gerçekten.
evet.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun kendilerinden ve ince düşündükleri için, e, bizlere güzel hediye aldıkları için e, Allah razı olsun.
Evet.
Çok çok teşekkür ederiz.
Bu şekildeydi ee, arkadaşlar. Şimdi e, aşağı ineceğim.
Evet.
Kayınvalidemin <laughs> yanına kahve molası.
Ben de bilgisayarda olacağım şu anda.
Evet. Biraz çalış.
Ee, bilgisayarlarda işlerim var, onları halledeyim. Photoshop'lar var arkadaşlar. Onları halletmem lazım.
Öyle.
Sen de annemgille takıl artık. Ben burada tek takılacağım.
<laughs> Seni yalnız bırakacağım.
<laughs>
Kurabiyeyi getir de hadi tadına bakalım dedi. Baya bereketli bir kurabiye oldu gerçekten. Tam altmış üç tane çıktı arkadaşlar. Ee, baya bereketli bir kurabiye oldu gerçekten. Eltimin de tam misafiri gelecekmiş. Ona da hatta yolladım ikramda bulunsun diye. Herkese nasip oldu. Ee, dediğim gibi yarısını da şimdi kayınvalideme indireceğim. Kahve yanında deneyeceğiz. Gerçekten e, enfes olmuş. Ben tadına baktım. Artık sana da kahve yapar inerim. <laughs>
Aynen. Bir de ben tadına bakarım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi asla unutmayın.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.